Herkese selamlar. Şu anda MyCar'dayız. Murat abinin mekanındayız. Part 4'ü çekiyoruz. Araç boya aşamasına gelmiş durumda. Az kalmış, şey kalmamış. Macunları atılmış. Bundan sonra astar var. Gördüğünüz gibi size kamerayı çeviriyorum ve devam ediyoruz. Araba bu şekilde. Altını göstereyim. Biliyorsunuz burada çürükler vardı. Macun atılmış. Üstünden geçilecektir. Şu an baskın gibi oldu. Güzelce temizledi ustalarımız. Hava tuttular. Arabanın ön durumu bu. Yana geçiyorum. Güzelce ne macunlanmış. Şurada bir deliğimiz vardı. Biz burayı fark edemedik. Bura kapanacak dedim ustama. Onun haricinde baş yerleri göstermiştim. Macunlanmış. Kaynak yerleri kapanmış. Yandan bu şekil. Çamurluk ağızlarımız düzeltilmiş. Macunlanmış. Motor havuzumuz bir yere kadar boyanacak. Yani boyanmaya da bilir. Çünkü motoru sökemediğimiz için kaldı burada. Önemli değil. Ben onu sonra da halledebilirim. Arkada bir problemimiz yok. Bu tarafı göstereyim. Macunların üstünden geçecektir. Yani işlem olacaktır. Hatta buraya gibi zaten fark ediliyor. Yana geçiyoruz. Arabada çok bir şey yok anladığım kadarıyla. Kaynak yerleri kapanmış. Onun haricinde yani işlemsiz, buralarda zaten delikler vardı. Ayna delikleri, onlar kapandı. Böyle çok macunlanan yer yok. Tavanı göstereyim. Öyle macun babası değil yani. Dalga vardı. Bahsetmiştim size ne yapmak istediğim videomda. Şuradan göstereyim. Buradan göstereyim. Dalgalanma alınmış. Tavanı göçmemesi için işlem uygulanacak. Ne yapılacağını tam biz de karar veremedik. Zipli kağıt dedik, karton dedik. Isı yalıtımını yapıştıracağız. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Süreci zaten sizlerle paylaşıyorum. Bu part 4 dediğim gibi. Önden bir daha göstereyim. Az kalmış. Bundan sonra astarı vardır. Çok da bir şey kalmamış. Şöyle göstereyim. Ustalarımın ellerine kollarına sağlık. Hepsine teşekkür ediyorum. Eksik olmasınlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Gördüğünüz gibi. Az kalmış, çok bir şey yok. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye. Bye.